Evet. Şimdiki bu ekranın yukarısında boş bir satırlık boş yerim var demiştim. Oraya yine bir şeyler yazdım bakalım. Bakalım işime yarayacak mı yoksa yine beni rahatsız mı edecek? Pekala. On Monday demişiz. E, ha tamam. Hmm. Ha şöyle bir şeyler yapalım bakalım. Ha, since dedik, for dedik. Tamam. Şuraya bir bakalım. Yukarıya bak. Bakacağım yukarıya şimdi. Aa tamam. Tamam. Güzel güzel. İşe yaradı bak. Şimdiki ne olacak? On Monday. Şimdiki during the evening. During the evening yanlış olur biraz. During the film. Ya during the evening akşamleyin. In the evening de akşamleyin. Aha ilginç. Bak şimdi bak. İşte yukarıdaki pencere bilmem neler şeyler hikaye sen göreceksin yazacak. Neyse. In the evening akşam. Tamam mı? Şimdi şöyle biraz toparlayalım olayı biz. In the morning hani morning, in the morning, in the afternoon, in the evening, tamam. In the morning, in the evening, in the afternoon. Gördün mü? Yani belli bir in sınırlamalar vardı ya hani böyle bir sınır şey içerisinde odadaysan bir şeydeysen. Onun gibi düşün. Belli saat aralıkları, bir sınırları ve şey yapıyor. O yüzden in the morning, in the afternoon, in the evening falan yapıyor. In 10 minutes bak 5 dakika içinde orada da bir sınırlama var. In var. Peki on Monday ne? On Monday ne? At 8:45 kolay. Bir nokta olarak belirliyor. Saati, saat ve dakikalara geldiği zaman böyle tam bir saat dakika verdiği zaman at diyor. Tamam mı? Dakika aralığı verdiği zaman in diyor. In 10 minutes bak. Morning gibi sabahleyin, öğleden sonra leyin falan gibi, akşamleyin gibi olduğu zaman belli bir saat aralığı olduğu için ona da in diyor. Tamam. Peki mesela Burada for 2 weeks demiş. Bak, 2 haftalığına. 2 hafta için, 2 haftalığına anlamında. Ama eğer 2 hafta içinde deseydi in 2 weeks derdi. Since last month demiş. Geçen haftadan beri. Ama geçen hafta içerisinde deseydi in the last month derdi. Yani içerisinde dediği zaman öyle oluyor. Pekala. Neden on Monday? Pardon. Ya geçen hafta, geçen ay içerisinde deseydi var ya, ben burada during last month'ı kullanmayı tercih ederdim. İşte ona biraz sonra bakacağız. Şimdi ama şu on Monday nedir? On Monday günlerde on kullanıyorlar. Şimdi günlerde on'u niye kullanıyorlar? Ben bilmiyorum. Yani bunu bir tek şöyle söyleyebilirim. Söyleyemem yani, günlerde on kullanıyorlar. Ben her zaman şöyle dalga geçmişimdir. Günler için takvime bakarsın. Takvimde duvarda asılıdır. O zaman duvarda işte duvarda bir şey asılıysa on kullanılır. O zaman on Monday'de on Monday'dir. Ama yani hikaye yani. Ama ben öyle düşünürüm. Öyle, o yüzden öyle şey yapmışımdır. Çünkü günler için on kullanıyorlar. Ben ne yapayım? Şimdi pekala, neden şu var bu var diye düşün, şey, şu during meselesine gelelim. Şimdi in the morning var ya, sabahleyin demek. During the morning. Aa bak. Sabah, akşam, öğleyin falan bu artık buraya the koyuyorlar. Görüyor musun? During the morning. Çünkü sınırlama yok. Ama mesela bak, last month için the koymamış. Çünkü last, bu konuyu konuşmuştuk. Last kendi başına bir sınırlayıcıdır. Dolayısıyla the bir daha koymak gerekmez. Her neyse, konuşmuştuk bunu biraz önce. Bir önceki videonun sonuna bakarsan. During the morning. Sabah sırasında, sabah esnasında filan demek. Çünkü during the movie. Movie film, sinema filmi demek. Movie. Şuradan geliyor o da. Move. Move hareket etmek demek. Move hareket etmek demek. Hareket. Hareketli resim olduğu için movie diyorlar. During the movie film sırasında demek. Görüyor musun? Sırasında, esnasında filan anlamında kullanılıyor. Özellikle ama şey için bu. İsimlerle kullanılınca esnasında. Tamam mı? Her neyse.
During the morning diyebilirsin. Bu sabahleyin, sabah, bu in the morning'e biraz benzer. Ama during the morning şöyle bir şey. Arada fark şu. In the morning sabahleyin. Yani sabahın herhangi bir dakikası olabilir, herhangi bir şey olabilir. Ama during the morning sabah sırasında gibi biraz. Sabah esnasında falan. Biraz tuhaf, biraz daha geniş bir zaman anlatıyor. Mesela through da vardır. The night. Through the night mesela. Through arasından geçip gitmek demekti. Hatırlar mısın? Through diye bir şey, çok eski videolara bakarsan through kelimesini görürsün. İçinden geçip through the pipe, through the tunnel falan diye şeyler vardı. İşte bir tünelin içinden geçip arasından geçmek, bir şeyin arasından geçmek, arasından mesela bir pencereden bakmak, through the window mesela pencerenin arasından bakmak gibi. Neyse, through vardı. Through the night ne demek biliyor musun? Gecenin içinden, gecenin başından sonuna içinden. Yani gece boyunca anlamına geliyor burada. Bak, in the morning sabahleyin. During the morning sabah sırasında, sabah zamanı falan. Through the night mesela. Through the morning demek istemedim. Through the night gece boyunca. Tamam mı? During the night geceleyin gibi olur. In the night demezsin zaten. In the night demiyorlar. İlginçtir. Bak, gece için şöyle bir şey yapıyorlar. Bu çok ilginçtir. Gece uyuyorsun, uyanıyorsun ya. Bak şimdi. In the morning dedim. Tamam mı? In the afternoon. Ama night için şunu şöyle yapalım da. At night. Şimdi dikkat edilmesi gereken şey şurada, burada şu bak. Altını çizsem ne olur? Hayır. Şimdi bu daha hoşuma gider. Şimdi in the morning, in the afternoon, in the evening diyebiliyorsun ama at night diyorsun. Çünkü geceyi şöyle düşün. Öyle hesaplamışlar. Gözünü açıp kapatırsın, uyudun, açtın, uyandın. Sanki bir nokta gibi düşün. Onun üzerinden herhalde yapmışlar. At night derler. In the night demezler. Tamam mı? Ama in the evening derler. Uyanıksın o zaman. Evet. Şimdi at night, during the night, through the night ya da during the night diyebilir ama bak through the night gece boyunca işte şöyle bir dert, şöyle bir ağrı, şöyle bir şey, uyuyamadım falan filan. Her neyse. Şimdi ne halt ediyoruz biz ya? Ha tamam, bunu da hallettik. Ne kaldı? Ne yapacağım şimdi ben? Ha bak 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 bak.
I am tamam. At home. Yo. There. Orada. There. There orada demek. Tamam mı? Bunu şey yapalım. Şurada bir şeyde bir yer şey yazmıştım. Bak o bu şey işime burada yarar. Şuralarda bir yerde. Bu ha ulan her şeyi iç içe yazmışım. Bir fazla yerim yok diye şey olmuş. Ha tamam. Şimdiki çok tuhaf bir şey o. Tam ince olarak yapmak istiyorum. There until 11. Bir de there orada by 11. Şimdiki bu ikisi arasındaki fark ne? Orada 11'e kadar. Orada 11'e kadar. By 11 de 11'e kadar demek. Until 11 de 11'e kadar demek. İlginç değil mi? Ama burada şu var. Eğer zaten oradaysan, tamam mı? Şunu bir ayıralım ya. Eğer zaten oradaysan, tamam mı? 11'e kadar oradasındır. 11'de ayrılacaksın. 11'de gidiyorsun. Hatta bir şey oldu. Go at 11. 11'de git. Tamam mı? 11'de git. Tamam mı? Yani 11'e kadar oradaysan 11'de git durumu vardır. Tamam mı? Ama bir de there lan şu parantezleri öğreneceğim ben. Tamam. Ha bir de şunu ha, onun zaman yok. There by 11 dersen, tamam mı? Şu anda orada değilsin. 11'e kadar orada olursun. Tamam mı? Tamam mı?
Bunu nasıl söyleyeceğim? Fazla İngilizce bilmiyoruz ya. Şimdi tamam olan şöyle bir şey yapacağım. I was there until 11. Orada idim, değil mi? Orada idim. 11'e kadar. Then I left. Left ayrıldım demek. Oradan ayrıldım, tamam mı? Burada da I am there by 11. I am not there before 11. Gördün mü? Şimdi I was there until 11. Daha sonra ayrıldım. Left ayrılmak. Onu anlatırız. Görüşürüz.